E, sor gün e, buluyor musunuz bu kararı?
Yanlış biliyorum, sonuna kadar direnmeleri gerekiyordu. Çünkü bu Doğa Festivali yıllar yirmi yıldır oldu. Bu yirmi yıl süre içerisinde
Sizce neden iptal edilme kararı alındı?
bu, bugüne kadar buraya bunu gönderin
Peki halk katıldı mı bu karara sizce?
halk katılması lazım. Halk kararı çünkü e, olmazsa bu maden ocaklarına e, alan açılmış olur, ranta açı, e, alan açılmış olur. O yüzden
İlişkin halka mikrofonu uzatıyoruz. Bir kısmı e, kararını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Güçlüğünün çırpınışlar.
Tertip komitesi bu konuda çok yanlış yapmıştır. Bu sene iki tane yasaklayan bu iptali de gerçekleşmişse ellerini avuştur avuşturacaklardır ve önümüzdeki yıl bu bu adeta yasakçılar bunun yerine yine devam ettirilebilirdi. Ha çok şeydiyse grup için yapılan bu yasaktan da onların yani buradaki yerlisi arkadaşlarımız anmak az kitle. Çünkü gitmeme gerek yok gibi bir zihniyet gelişecektir. Gerçekten de önümüzdeki yılda eksik bir yapıyla buraya dönüş yapacak. Bence iptal edilmesi büyük bir hatadır. Bence bu hatadan vazgeçilmeleri gerekir.
Kendim yazarım. Ee, Bursa tarafından geldim, Gemlik'ten geldim. Arkadaşımın anlattıklarına tümüne katılıyorum. Bu, bu yasına bir iptale veya da bu yasağa evet dendi, onaylanmış gibi oldu. İnciten bir şey, mücadeleyi inciten bir şey. İçindeki psikoloji çok önemli. Bütün hazırlıklarımı yaptım. Avrupa'dan geldim, metropollerden geldim. Ama buna rağmen yaygınlaşır. Dolayısıyla Yıllar sonradan kırık ve çürük bir ayakla ayağa kalkış olur ki yazık olur buna.
Evet, siz tertip komitesinin aldığı bu kararı onaylamıyorsunuz.
Biraz direniş gösterilmeliydi. Duru atılım atılması lazımdı. En azından direnerek geriye adım atmak ayrı bir şey. Ama hiçbir şey yapmadan da evet, bu bir yenilgidir. Bu büyük bir yanlıştır. Bu bir teslimiyettir. Sıradan insan, sıradan insanlar için belki böyle olmayabilir. Direnilmeliydi. Burası Dersim'dir. Ben kesinlikle tasvip etmiyorum.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Bizleri dinlediğiniz için.
Ee, devam ediyoruz. Sormaya devam edeceğiz. Ee, merhabalar.
Merhaba efendim.
Ee, Festival Tertip Komitesi'nin aldığı iptal kararını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya gereken karar da bu olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki. Teşekkür
İnsan artık e, imtina ettirmeye iten özellikler olduğunu düşünür hale getiriyor. Peki e, buna karşılık bakıyorsunuz, bu kentte festivalin olması için devlet hangi güzelliği yapıyor? Devletin yaptığı, burada Vali Bey'in yaptığı gü- güzellikler yurtları kapatmak, pansiyonları kapatmak, buraya gelecek insanın barınmasını önleyici tedbirlere yönelim sağlamak. Şimdi böyle olunca bunun karşısında e, sergilenen tavırla kent merkezindeki festivali ilçe merkezinde, ilçelerdeki festivallerle bölmeye çalışması kabul edilir bir şey olabilir mi?
Evet. Peki bu tertip komitesinin aldığı kararı doğru buluyor musunuz?
Elbette ki festival te- bu tertip komitesinin aldığı kararları sonuna kadar destekliyorum. Ama ben o kararların hem savunucusu hem de e, En doğru haliyle onların telaffuz etmesini bekledikten sonra e, gerçekliğini kabul etmeyi düşünüyorum. Hakikaten bu festivalde buradaki kent yöneticisi olarak valinin takındığı tavır, bu halka yaşattıkları kabul edilir değil yani. Bu şartlar altında böyle kabul edilebilir en doğru yaklaşımdır.
Peki, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Can T V ekranlarında olmaya devam edeceğiz. Mikrofon tutmaya devam edeceğiz. Karşınızda olacağız.